Şunun şurasında yedi gün kaldı. Bu yedi günlük sürece gelinceye kadar zaten adil olmayan, hem kamu kaynaklarını fütursuzca kullanan bir taraf var. Aynı zamanda kamunun idarecilerinin de maalesef yasal olarak görmüş oldukları yanlışın üzerine gitmeyerek onları koruyan bir anlayış var. Bunu aylardır yaşıyoruz. Sahada yaşıyoruz. Yaşamaya da devam ediyoruz. Kesinlikle doğru değil. Kamu görevi yapan, bugün kamu idarecilerinin büyük bir sorumluluğu vardır. Yasalara bağlı olarak hizmet ettiklerini asla unutmamaları gerekiyor. Onlar bir partinin il başkanı ya da ilçe başkanı değiller. Onlar kamu idarecisi olarak yasaya göre, yasalara göre hareket eden ve bunun gereğini yerine getiren sorumlu kişilerdir. Bu kişileri bu yaptıkları yasa dışı olaylara göz yummalarından ve yasal olmayan durumlara çanak tutmalarından dolayı ben Bursalılara şikayet ediyorum. Bursalılar bunları çok iyi tanımalı, çok iyi anlamalı. Evet, adaletsiz bir seçimle karşı karşıyayız ama hiç önemli değil. Halk kararını vermiş. Bursalılar kararını vermiş, esnaf kararını vermiş, gençler kararını vermiş, kadınlar kararını vermiş, emekliler kararını vermiş, çiftçiler kararını vermiş, iş dünyası kararını vermiş, her kesim kararını vermiş. otuz bir Mart'ı bekliyor. Tüm bu yapılanlara otuz bir Mart'ta gerçekten sandıkta herkes orada cevabını verecek. Hiç merak etmesin. Çünkü biz Bursalılara güveniyoruz. Hiç kimseyi ötekileştirmeyen bir anlayışla yıllarca hizmet ettiğimiz Nilüfer'de böyle bir olayla karşılaşmamız da hakikaten bizleri son derece, yani bir başka yerlerde de yapılabilir. Özellikle kalan bu yedi gün süreç içerisinde yine yalanlar, yine iftiralar, yine böyle provokatif hareketlerle karşılaşabilir. Ama biz sakiniz. Biz sakin olmak zorundayız. Çünkü biz yasayı, yönetmeliği ne olduğunu biliyoruz. Biz yasalara karşı boynumuz kıldan incedir. Biz yasalara uyar, yasaların gerekliliğini yerine getiririz. Biz böyle yetiştik, böyle öğrendik, böyle de devam ediyoruz. Onun için yapılan bu saldırıyı kınıyorum ama sadece Nilüferliler değil, Bursalılar da bu saldırıya gerekli cevabı otuz bir Mart'ta fazlasıyla vereceklerdir.